Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Yanımda şu an ilk defa Minecraft'ta Efe var.
Değil mi olacak zaten?
Poposunu salladı az önce.
Güverek yaptım ben. Tamam şimdi zengin. Ay no ay dur dur.
Zengin, troll ve e, normal evi kapıştıracağız arkadaşlar.
On on. Hadi bakalım.
Çek.
Ne çıktı bakalım.
Arkadaşlar çok merak ediyorum. Ne geldi?
Troll.
Woo!
İşte bu. Tamam.
Ya. Bana da normal geldi. Okuyalım gene de. Normal arkadaşlar.
Tamam ben şimdi troll ev aklımda efsane bir şey var. Tabi izleyiciler bilmez. Ama gördüğünüzde şok olacak. Tamam hadi herkes uzakta yapacağız bu arada.
Arkadaşlar benim mavi, mavi adam oyunu oynasın da. Arkadaşlar benimki daha iyi olacak belli.
Kesinlikle benimki.
Ee, ben şimdi ilk önce şey alayım arkadaşlar. Kapı alacağım arkadaşlar. Normal evde arkadaşlar troll evi ve normal evin evini karşılaştırıyoruz ama
Yorumlara yazın kiminki daha güzel diye.
evet yorumlara yazın kiminki
Bu arada bakmak yok telefondan da.
arkadaşlar. Arkadaşlar şu yeni güncelleme var Minecraft'ta, bakın elmas var. Bakın bu kadar iyi bir şey yok başka şeyde. Arkadaşlar ilk önce neydi?
Hatta para para atanlar diye bir şey var.
Dürbün alalım arkadaşlar. Size dürbünü de ilk önce göstereyim. Bakın.
Ya onlar biliyordur zaten.
Bilmiyordur. Bazı kişilerde Minecraft yok Efe.
Doğru.
Arkadaşlar şimdi evet biliyorum.
Videolardan görmüştür zaten.
Arkadaşlar şey bloklarımızı alalım. İstediğimiz renk blok alabiliyoruz değil mi?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar böyle alalım. Arkadaşlar ben nasıl ev yapayım? Arkadaşlar mor. Mordan ev yapacağım arkadaşlar. Mor en sevdiğim renktir. Uçalım bakalım. Hey ben de biraz uzağa yapayım. Burası.
Ben bayağı uzaktayım. Bu arada benimki efsane bir şey olacak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft'ta yün yapmak nasıl biliyor? Yün dediğim şey e, koltuk yapmak nasıl biliyor muydunuz? Ben biliyorum. Tabii arkadaşlarımız da biliyordur.
Of. O kadar mantıksız sorular soruyorsun ki Minecraft'ta koltuk yok.
Var.
Ne?
Merdivenden koltuk yapılıyor.
E ne fark ediyor? O merdiven çünkü. Koltuk gözüküyor. Aslında o merdiven.
Biliyorum merdiven olduğunu.
Bir de taktiğim, benim, benim kullandığım taktik efsane bir şey. Bu evi yaparken kullanacağım taktik efsane bir şey.
Benimkisi normal olacak. Normalin de gidesi. Normalin de garibin önünde gidesi.
Bakalım. Bir, bir deneyeyim.
Kapı. Arkadaşlar sizde Minecraft şey oldu mu? İngilizce. Ben de şu an İngilizce Minecraft oynuyorum şu an. İngilizce Minecraft yaşadınız mı siz?
Tamam bak kayısı var.
Yani İngilizce Minecraft hiç gördünüz mü?
Anneanne sana ne aldı biliyor musun?
Ben görmedim orada.
Evet.
Ben gördüm. Şu an oynadığım Minecraft İngilizce.
Tabii tabii. Ne anasını alıyor orada?
Arkadaşlar.
Dur burada. Bırak.
Bakın evime o normalin.
Sana forma aldım arkadaşlar için.
Aa, benim havuzum var.
Aa bak ben masala ne almışım.
Aa, çok teşekkür ederim.
Aa ben Efe'ye ne almışım.
Aa.
Süper.
Gel Zeynep seninkini de giydirelim.
Giyin bakalım hadi.
Arkadaşlar.
Video partiye döndü.
Evet. Partiye, hediye partisine döndü. Arkadaşlar babaannem yani Efe'nin anneannesi bize hediyeler almış. Hediye dediğim şöyle bir hediye.
Kahvaltı yaptın mı?
Yani şort almış.
Şurada kaldım oraya.
Bana ayakkabılı çıktı. Efe'ye de normal yeşil çıktı. Benimki daha iyi. <laughs>
Kesin. Kesin kesin öyledir.
Benim normal evime bakıyor musun Efe? Bakmaman gerek.
Hayır.
Trollsün ya sen. Minecraft'ta adını değiştir, troll yap.
Yapamam ki, o zaman şey değişiyor.
He arkadaş.
Evet.
Ben...
Hem oturumda açamıyorum.
He.
Böyle bir sıkıntı yaşanıyor. Bu arada video atmamın sebebi çok şeylerle uğraşmam. Mesela genellikle P U B G falan oynuyorum. Oyun oynuyorum. O, o yüzden videolar gelmiyor. Bu da kanıt. Ne istiyorsun sen? Video çekmeyince ne yapayım? Ya, çek, yanlış söyledim ya.
Masal Efe bana bakın nasıl olmuş.
Çekmeyeceğim video.
Aa, çok tatlı.
Evet arkadaşlar, video videomuzdan çıktı.
Evet.
Evet.
Video videoluktan çıktı arkadaşlar. Zeynep geldi.
Benim dediğimi niye tekrar ediyorsun?
Tabii ki. Belki seni duymazlar.
Ha doğru, öyle bir şey de var.
Arkadaşlar.
on kere arkadaşlar dediğin için arkadaşlar şimdi seni duymayacak.
Yumurta aldım.
<laughs>
Anneanne.
Ay çok güzel ama şortlar değil mi?
Bakayım Zeynep'e. Ay çok güzel olmuşsun sen ya.
Değil mi? Atayım çocuk hemen.
İyi, ne güzel oldu.
Çok güzelmiş şortlar.
Evet, kay, kay,
Kendini almadım.
Sen sevdin mi?
kayısı aldım, kavun aldım.
Bu arada benim evim gördüklerim bir
Kal-
Ne istiyorsun?
şok olacaklar var ya.
Var şeker yaptım şuna.
Ya.
Ben dur dur daha değil.
Bakalım mı?
Ben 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 bu
İşçini düzenleyecek miyiz?
tabii ki de.
Şekeri süreyim mi?
Ben bu ben bu evi bir tane videoda görmüştüm. Çok güzeldi.
Ha?
Ben de yapayım dedim vallahi.
Masa, siz de şoker istiyor musunuz?
Yok yok.
Hayır, bir şey istemeyiz biz. Aa, çatıyı nasıl yapacağım?
Masal. İstediğini yap. İstersen çatı yapmana gerek yok. Apartman gibi yapabilirsin.
İstemiyorlar mı?
Yok.
Sadece sana mı yapacağım Zeynep?
Arkadaşlar,
He?
Ben çok elleyemem.
şu an bize tuğla gerekiyor. Tuğla. Tabii ki de burada var. Varmış.
Ama benim efsane oldu.
Benimkisi efsane normal oldu.
Bak, bak, bak.
Oy, ne güzel yapıyorsun öyle. Denize gittik yanımıza alalım mı onu? He? He?
Ben simitimi alacağım.
Benim evim biraz şaşırtmalı, şaşı, şaşırtmalıcı.
Ben sütümü alacağım.
Benimkisi normal. Arkadaşlar şu an Arkadaşlar şu an
Getireyim mi şokerle ekmek?
Ben şekerliği getiririm.
videoyu Evet arkadaş Arkadaşlar durun bir. Evet arkadaşlar şu an evlerimizi bitirdik.
O kadar güzel bakıyor karısına. Ama bir Müslümanın karısına bak.
Çok heyecanlıyım.
En güzeli benimki oldu bak.
Gereken.
Evet.
Hayır, benimki oldu.
Adamda Müslüman özellikleri var ya.
Beni izleyin be. Beni takip edin.
Eşine değer veriyor.
Bırakın Müslüman var.
Bu çok masalın evi.
Olabilir.
Hey.
Ama okuyorum diyorum araştırıyorum.
Neyse tamam, çok değil.
Senin evin küçücük.
Atla bakayım bu evin içine.
Mesleğinin sonlarına doğru oluyor. Gibime geliyor.
Hayır, lav var.
Atla. Ya ama oynamam ki.
Ay ay tamam.
Atla. Atla bak, sürpriz var gerçekten.
Atlayamıyorum.
Hikayelerinde gördüm. Ay böyle bir şey olamaz ya.
İçine gir içine.
Nasıl gireyim?
Bak böyle.
He?
Karısıyla bir bakışmalarını gör böyle.
Öldüm sandım. Gir. Gel bak bak. Gördün mü?
Oha. Gerçekten Efe'nin evi daha iyi olmuş arkadaşlar.
Bak burada troll eşyaları. Oturma. Oturabiliyoruz. Oturuyoruz.
Benim de otur. Benimle aynı koltuğu yapmışsın.
E ne bileyim ben görmedim. Rastgele aldım.
Aslında ben o kenarlarını yapmadım bir tek.
Bir de, bir de durun durun. Buraya Game of sıfırda gireceksiniz. Game of sıfır yap.
Hayır.
Yap lütfen. Yoksa oynamam. Vallahi isterim.
Ama hemen Game Mode bir yaparım.
Tamam.
Yap.
No no no. Yapamıyorum.
Ha doğru, ben yapabiliyorum doğru. Şimdi.
Senin dünya mıydı bu?
Evet.
Ne miydi?
Bekleyin bir dakika. Hadi internet. Ya.
Yanlışlıkla kırdım.
Tamam gelin.
Alışveriş yapmayı biliyorum Allah Ay,
Bak gel. Basalım şuradaki şaltere.
ay, affetmiyorsun ya bir de onda.
Atla aşağı.
Bilmem de.
Hadi görüşürüz.
Ya kahveyi Allah, bir Allah korusun
Görüşürüz.
Ölüme bay bay de.
kahve Üç bini
Bay bay.
Merhaba de ölüme.
geçkin çekmişim daha çekeceğim onları.
Efe!
Ha ha ha. Ben kaldım burada. Dur dur. Beni bekle.
Kuvvet geldi biliyor musun?
Hmm.
Evet.
Bak ya dur. Bak küserim.
Tamam. Ama Game Mode bir yap.
Şimdi saat iki, iki buçuk gibi
Sana küstüm.
Bak gel. Geliyorum bak bak.
Türkiye'nin bir dersi var.
Daha sonra gel. Bak görünmez blok var. Diyorum gelsene masa bak. Gir bakayım
Şeytan
Sen mi atıyorsun kabukların
bir.
size diyor
içine?
Nereye?
bunları ayıklayıp da atıyor.
Gir bakayım bir ileri. İleri git. Bak gidemiyorsun.
Bak şöyle yapıyor.
Ben anlamam seni.
Ben yaparım bunu diyor.
Şimdi Game Mode bire gir, orayı kırmaya çalış.
Diyor ki o
Kırılmıyor.
üstünüzde kullanır o melun şeytan diyor.
Kırılıyor, gir.
Kalksanız böyle diyor her tarafınız
Kır bakayım.
Hmm.
tutulur ağrır diyor.
Bak.
Ama diyor Allah'ın ismini bir tanesini bile zikredip yapsanız diyor size iyileşemez diyor.
Görünmez blok. Nasıl troll?
Güzel.
Troll güzel mi? Troll mü gerçekten?
Hadi.
Gerçekten güzelmiş.
Şimdi senin evine gidelim. O e, hiç anlamadım. Saçma sapan bir eve.
Yanıyorum.
Hiç normal normal ev ne kadar normal olabilir ki yani?
Ne? Ya. Heh, orada. Beni bekleyeceksin.
A, bu ne? Ha doğru bırakıcı. Ev var. Gireyim mi?
Dur beni bekle. Beraber gireceğiz.
Daha kapısını bulalım.
Ben buldum. <laughs> Diğer tarafta.
Ha, tamam girebilirim.
Kapıyı bir de
Gireyim mi?
da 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 dan da dan.
Bu kadar. Ya o kadar uzun süre bunun için mi uğraştın ya?
Bak ne var?
Ben de yapardım da troll evi çünkü benimki.
Teyze bana hafta sonu gel abla.
Ha arkasında.
Şey aman gel ablam dese
Aklıma bir şey geldi. Keşke tablonun arkasına yapsaydım gizli geçti.
yardım et bana paketlemeye şeye.
Neyine?
Kim o?
Tablonun.
Sana vereceğim yemek takımı.
Kim o?
Tabelayla oluyor da neyse.
Buket buket dese sana yemek takımları vereceğim, bir şeyler vereceğim.
Hadi yemek. Uyuyalım uyuyalım uyuyalım.
He.
Uyu.
Gideyim. Hiç sesini çıkarmıyor.
Uyudum ben.
Ne?
Bak sandığımın içine bak ne var?
Uğraşıyor kendi başına.
Baktım gördüm.
He.
Hadi bakalım trolleyeyim o zaman.
Ya!
Yeğenlerime vereceğim diyor bir şey yeğenlerime
Tamam tamam.
Ya!
vereceğim.
Yaptırsın
Küstüm.
Git o zaman aptal arkandan
Tamam tamam ya.
Ee,
Hadi.
çöpe atarlar.
Ben trollüm ya. Şimdi bir diğer.
Sen yapacaksın evimi.
Dedim valla kayınvalidemin o kadar çok tabakları şeyleri var ki iki üç kişi
Tamam. Patlatacağım. Çünkü ben bir trollüm.
Ya!
ağırlayacak tabakları var. Yok bana iki üç tane dedim.
Vuramıyorum da.
Külüstür tabak verdi.
Game sıfır yapayım mı?
Diğerlerini aktarmıyorum dedim.
Hayır.
Bir de yağ kaşıkları vardı tencereleri.
Aa, gerçekten küstüm.
Tamam.
ne oldu ona?
<laughs> Tamam tamam gel.
Küstüm.
Şaziye teyze gitmiştir onların kızlarına.
Bay bay.
Abla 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 ama şimdi ya bak geline verdiğin her şey senin direkt yeğenlerine
Nereye gidiyorsun? Dur bak. Gelmezsen patlatırım gerçekten.
Tamam.
geçer.
Ama
Direkt
Şeyi ne yaptı?
patlatmayacağına söz ver.
kardeşine geçer.
Tamam.
Radyoyu ne yaptı?
Kuzen sözü.
Hayır, patlatalım.
Onlara verdi.
Kime sordun gelirken?
Efe'nin evini yok edelim.
Manyak.
Bana mı sordun, Elma'ya mı sordun?
Ama böyle yeri gelsin bir şey oldu mu?
Efe fake'den çıktı, trollüğe döndü. Kendi evini patlatıyor.
<laughs>
Ne olur dedim tabak çalar oturmayın.
Hmm.
Her yeri patlatalım.
Orada sen benim çocuklarımın da hakkı var. Annem bana diyordu da.
Masanın evinde patlatalım.
Hayır.
Yakalım her yeri.
Ne istiyorsun dedim tab neyimi istiyorsun anneciğim?
Keyif alalım dedim.
Ya.
Ben öldükten sonra neyimi alırsın?
Patlatmadım be. Yıktım. Her yeri patlatalım.
Paramı mı, eşyalarımı mı? Anneciğim ben bir şey istemiyorum.
Ağaçlar her yeri. Yakalayayım yakalayayım yakalayayım.
Bana ver dedim şu tencereleri
Hemen
Arkadaşlar
tabaklarımı.
patlasın.
bugünlük bu kadar.
Ya
Gö- Gel.
sen görüyorsun
Neredesin?
Patlayan ev.
tabak çalanın başına gelecek olanları.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hey.
Tamam tamam.
Sessiz biraz, sessiz oynayın.
Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Koronadan uzak kalın. <laughs> Görüşürüz. <laughs>
Ayak yolu nasıl?